Sait Sniper modunu açtı.
Evet, uzun uğraşlar sonucunda yapmış olduğum aktivite kitabımı bitirdim.
Arı vız vız vız. Hadi şimdi sen çıkart. Bu arı çıkmasın mı?
Dilek Aydemir, Sait Aydemir, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyan, Instagram'dan takip eden çok takipçiniz var. 250 bine yakın takipçiniz var. Ama yine tanımayanlar muhakkak vardır. Onlar için kendiniz biraz tanıtsanız bize.
Dilek Aydemir, okul öncesi öğretmenliği yapıyorum. Devlet okulunda çalışıyorum. Bu çocuklarla süreçte sürekli böyle oyun oynarken materyal geliştirmeye başladık. Çalışmalar yapmaya başladık. Bu şekilde bu yönde hani çocuklar için, aktiviteler için böyle bir etkinliğe girişmeye başladık. Sonra kendimizi bu yönde geliştirdik. Öyle 6 yıldır bu işle ilgileniyorum. Ondan öncesinde de çok istiyordum. Kısmet bu bölümü okumakmış. Güzel oldu bizim için, böyle başladık, devam ediyoruz.
Instagram'da ilk paylaşımınız ne zaman oldu ve ne niyetle oldu?
2018 yılında açtım ilk sayfamı. İki öğretmen başladık bu sürece, birlikte başlamıştık. Sonra sayfalarımızı büyütmek adına iki farklı sayfa oluşturduk. Onun desteği ve teşviğiyle birlikte ya biz bu kadar materyal hazırlıyoruz, bunları niye başka büyük kitlelerle paylaşmıyoruz? Yapalım, ne çıkar, hani ne güzel olur, büyük kitlelere ulaşırız deyip açtık biz böyle bu şekilde girdik bu işin içine.
İyi ki girmişim diyor musunuz bugün?
Tabii de eğlenceli oluyor yani birçok oyun hazırlıyoruz, birçok materyal hazırlıyoruz. Çocuklar da bu süreçte bize yardımcı oluyorlar. Farklı fikirleri de diğer insanlara sunmuş oluyoruz. Çocuklarla evde kaliteli vakit geçirmek isteyen ebeveynlerimiz için alternatifler üretmiş oluyoruz.
Hep söyleniyor, oyunla öğrenir çocuklar, oyun çok önemlidir ilk yaşlarda diye. Gerçekten öyle mi? Neden öyle?
Oyun nasıl yemek yemek, su içmek gibi, yani yemek yemek ve su içmek nasıl doğal bir ihtiyaçsa ve biz bunlarsız yaşayamazsak çocuklar da oyunsuz yaşayamazlar. Oyun oynamayan bir çocuk asla mutlu olamaz. Yani süreçte muhakkak bir problem yaşar, mutsuz olur. Yetişkinliğinde de problem yaşar. Ve çocuğun öğrenme süreci bizden farklıdır. Hani masa başına oturtturup hadi bakalım kağıdı kalemi al öğreteyim diyemeyeceğiniz için oyunla öğretmek her zaman daha keyiflidir ve eğlenceli vakit geçirir. Çünkü çocuk keşfe çok açık. Çok meraklı ve keşfetmeye çok açık. Aklınıza gelebilecek her şeyle oyun üretebilecek durumda olduğu için her şeyi oyuna çeviriyor zaten. Onu kendi doğasına bıraksanız o zaten sizler için materyal üretir, oyun üretir, farklı aktiviteler yapar.
Yetişkinler de oyun oynamalı mı sizce? Yetişkinlere nasıl faydaları vardır oyun oynamanın?
Biz şimdi bu süreçte ben hep çocuklar, yani bizim çocuğumuz olmadığı için süreçte hep çocuklarla çalışma yaptım. Ama bu korona süreci başladığı zaman bir yetişkin buldum <laughs> kendime.
<laughs> Bu süreçte gerçekten oyun oynamak herkesin ihtiyacı. Yani basit yapılabilecek her şey yetişkinler için de ihtiyaç. Bir rahatlama aracı, bir iletişim aracı. Yani biz ikimiz oyun oynamaya başladıktan sonra farklı özelliklerimiz farklı. Mesela yani kaybetmekten hoşlanmıyor.
Evet. Yani <laughs> eğlenceli oluyor.
<laughs>
Ben <laughs> oyunu kazanmak için oynuyorum. <laughs> Şimdi buradan söyleyeyim.
Yani mesela kaybetmekten hoşlanmıyormuş, onu fark etmiş oldum. İletişimimiz daha da kuvvetlendi. İşte artık o da fikir üretmeye başladı. Bu sürece hakim olmaya başladı.
Yani ben de çok ilişkim olmamasına rağmen hani ben de artık oyunlarda kendim şunu mu yapsak bunu mu yapsak diyorum.
Oyun her zaman bağ güçlendirir, ilişkiyi kuvvetlendirir. Bizim için pozitif anlamda bir akış gerçekleşti ve şu an keyif alarak yapıyoruz. Önceden hiç istemiyorlardı. Şimdi biz keyif alarak sürece dahil oluyoruz. Sait hiç girmek istememişti mesela oyunlara. Ama artık birlikte <laughs> çalışmalar yürütüyoruz.
Her zaman böyle misiniz? Instagram paylaşımlarınızda hep mutlu görünüyorsunuz, neşeli görünüyorsunuz. Hep böyle misiniz? İnsanlar merak ediyorlardır. Yani bu insanlar her zaman böyle mi? Gerçek mi bu insanlar diye. Ne dersiniz?
Ya tabii ki de her zaman çok mutlu değiliz. Bazen <laughs> ortalığı birbirine kattım ki özellikle ben.
Yani
Kattım, çok büyük kavgalarımızın olduğu süreçler tabii ki de oluyor. Ama genel anlamda benim felsefem çok büyük bir problemimiz yoksa çok büyük sorunlar çıkartmadan işte ilişkiyi yürütebilmek. Mutsuz olduğumuz anlar da var ama mutlu olabileceğimiz şeylere daha çok odaklanmaya çalışıyoruz.
Sait Bey, sizi tanımayı unuttuk.
İsmim Sait Aydemir. Dilek Hanım'ın eşiyim. Yani ilk başta Dilek <laughs> tabii ilk başta değildim.
Değildim.
Sonradan eşi oldum. Şimdi daha önce Dilek tek başına oyunlar çekiyordu. Yani ben daha çok kamerada çeken taraftım. Sonrasında beraber oyun oynamanın zevkli olduğunu gördük. Yani aslında Dilek hep çekelim diyordu ama ben pek yanaşmıyordum oyun çekmeye. Ama zevkli yani, siz de deneyin. <laughs> Buradan yaşıtlarıma, büyüklerime sesleniyorum.
Mesleğinizi söyleyeyim Sait Aydemir.
<laughs> Güzel yani. Hani insan nasıl sinemaya gitmek bir aktivite ise bu da bir aktivite oluyor aslında evde yapabileceğiniz. Eğlenceli.
Küçük çocuklarda özellikle 2 yaşlarında bu 2 yaş sendromu da denen sürekli kriz olarak geçen zamanlar var. Aileler nasıl atlatacakları konusunda pek bilgi sahibi değiller, başa çıkamıyorlar. Bu konuyla ilgili bir tavsiyeniz olur mu ailelere?
Şimdi 2 yaş sendromu gerçekten aileler için büyük bir kriz. Mini ergenlik diyorum ben ona. <laughs> Ergenlik döneminde yaşanacağın <laughs> böyle demosu gibi bir süreç. Evet, bu süreçte ben merkezci süreç başlıyor. Benim dediğim olur diyor. Benim istediğimi yapmazsanız ağlarım diyor. Kafamı duvarlara vururum, oyuncakları atarım, tabakları kırarım. Aklınıza gelecek her şeyi yapabilirim. Peki nasıl atlatacağız? Bu bir süreç geçecek yani. Eninde sonunda bir gün bu süreç geçecek. 3 yaşa 4 yaşa doğru azalmaya başlayacak. Ailelerin tutumları önemli. Yani çocuk ağladığı zaman hemen sussun diye istediği her şey yapılırsa çocuk ağlamaya devam eder. Çocuklar o kadar zeki varlıklar ki Doğdukları andan itibaren anne babayı idare etmeye başlıyorlar. Inga diyor, diyor ki ha işte 3 saniyede geliyor ayağıma. Şimdi daha çok bağırırsam daha hızlı gelir. Ya da bir AVM'de yerde sürüklenen çocuklar görmüşsünüzdür tepinen. Anne baba ne yapıyor? Böyle bir süre etrafta cıkcıklayan insan olduğu için ister istemez ya tamam yavrum hangisi oyuncaksa artık sus da alayım. Çocuk kodluyor o zaman. Demek ki bu kadar çok bağırırsam istediğim oyuncağı aldırabiliyorum. Bu krizlerin ve krizlerin artış sebebi bu. Aileler en baştan kararlı, net tutumlarını gösterirlerse, eğer oyuncak alınmayacaksa, alınmayacak derse çocuk yavaş yavaş gittikçe ağlama nöbetlerini azaltacak. Ama siz her ağladığında tekrar oyuncağı verirseniz o zaman nöbet süreleri artış gösterecek. Yani bu süreç gittikçe uzayıp kontrol çocuğun eline geçmiş olacak. Ebeveyn daha çok onun peşinde koşturan, çocuk da yöneten kısmına geçmiş olacak. Ama kararlı ve tutumlu bir süreçte ilerler, sabırlı ve sakin olursanız en kısa sürede atlatılacak bir süreç yani bu.
Bundan sonrası için kendinize koyduğunuz bir hedef var mı? Mesela takipçi sayınız 1 milyon, 2 milyon olsun ister misiniz?
Ah ne güzel olur, ne güzel olur, olsa ne güzel olur.
YouTube'da falan bir kanal açma gibi bir düşünceniz olur mu ileride?
Var mı öyle bir düşünceniz canım YouTube'da?
Yani açarsak bana iş düşecek. <laughs> O yüzden çok açmak istemiyoruz.
Ondan şey yapamıyoruz, açacağız aslında da.
Yani <laughs> benim uğraşmam gerekecek.
Gerçekten bu sosyal medya süreci çok yoğun ve yorucu geçiyor bizim için. Bir de ekstra çalıştığımızdan dolayı. Ama tabii ilerleyen zamanlarda güzel bir şekilde ilerlemeye devam edersek YouTube kanalı da neden olmasın. Daha büyük kitlelere ulaşabiliriz tabii o şekilde.
Instagram'da sizi, sayfanızı nasıl bir aramayla bulacaklar?
Dilek alt çizgi Aydemir alt çizgi ya da evde bebek oyunları şeklinde aratırlarsa bize ulaşabilirler.
Evde yaratıcı bebek oyunları değil mi?
Evet.
Instagram'da size en çok sorulan soru nedir? Yani sürekli sorulan bir soru var mı? Henüz cevap vermediğiniz, tam bir cevap vermediğiniz.
Hazır.
Onu burada cevaplayalım mı?
Fırsatını bulmuşken. Şimdi çocuğum oyun oynamıyor. İşte sizin yaptığınız materyalleri yapıyorum ama sizin çocuğunuzun oynadığı gibi oynamıyor. Ben 3 yaş dediniz, 3 yaşında yaptım ama yapamadı çocuğum gibi sorularla karşılaşıyoruz. Her çocuk her oyunu oynamaz maalesef. Ya da her çocuğun ilgi alanı, gelişim alanı çok farklıdır. Ben özellikle etkinlikleri paylaşırken yaş aralığı, ay aralığı belirtmemeyi tercih ediyorum. Çünkü mesela 3 yaşında oynar dediğimde anne 3 yaşında çocuğu oynatamıyorsa diyor ki ha, zihinsel olarak problem var. 3 yaş dediler oynamadı. Ne yapsam doktor doktor gezsem mi? Bazı çocuk 4 yaşında oynar, bazı çocuk 2 yaşında oynar.
Pembe. Aferin. Yeşil. Bak yeşil. Nerede?
Benim 3 yaşında oynattığım, yeğenime oynattığım oyunu bazen 6 yaş grubuma oynatamıyorum.
Aferin.
Bu bireysel farklılıktır, sosyal farklılıktır, ekonomik farklılıklar çocukların gelişim süreçlerini etkilerler. Yani oyunlarda elbette farklılıklar olacaktır. Bir de önemli olan ilgi alanları. Yani çocuğunuz top oynamayı sevmiyor olabilir ama arabaları çok seviyordur. Oyununuzu hemen arabalar üzerinden kurgulayın. Bebeklerle oynamak daha keyifli haldedir. Hemen o şekilde kurgulayın. Ya da ne bileyim işte renk mi öğretmek istiyorsun? İlla masa başı oturup yaptırmayın. Materyallerini üretin. Çocuğunuz hoplamalı oyunlar mı seviyor? Zıplama şeyi mi seviyor? O şekilde düzenlediğiniz zaman her çocuk etkinliğe katılır, oyun oynamayı tercih eder.
Ben sevmiyorum mesela zıplamalı oyunlar.
Mesela bizim çocuğumuz zıplama oyunu sevmiyor.
Zıplamalı oyunlar yorucu oluyor, açık konuşayım şimdi burada.
Yorulduğu için sevmiyor. <laughs> Oturarak oynayabileceği oyunlar tercih.
<laughs> Yani mesela masa oyunları çok güzel. Hani üfleyerek, elimizle bir şeyler atarak bunlar güzel.
<laughs> Sait'in hareket etmemesi gerekiyor. Mesela o
Fazla kıpırdamadan, enerji harcamadan.
Evet.
hareketsiz oyun seviyor mesela bizim çocuğumuz.
Yani hareketsiz oturarak, beni bilen bilir. <laughs> Çok hareket etmeyi sevmiyorum.
Yani iş yerinde de tekerlekli sandalyeyle hareket eden bir karakter <laughs> yerinden kalkmadan
Ya o yüzden hani masada ne oynanıyorsa artık.
<laughs> onu oynar.
<laughs>
Mesela o şekilde oyunlarımızı hazırlıyoruz biz bizim çocuk için.
Evet.
Sizin bir YouTube kanalınız olsa ikinize ait ve ikiniz değişik konularda paylaşımlar yapsanız bence kesinlikle o kanal tutar. İşin sırrı çözüldü bence. İkinizin arasındaki bu elektrik başarılı olmanızdaki en büyük sebep gibi görünüyor bana buradan.
Yani Sait aslında çok sessiz, sakin görünen bir karakterdir. İnsanlara sorsan o şekilde tanımlarlar ama <laughs> özünde mesela girdiği ortamda sürekli bir kahkaha, bir ortam neşelenir, şenlenir.
Yani ben zaten kendim açacağım kanal.
Enerjik bir insan. <laughs> Bu böyle olmayacak.
<laughs> Sayfa da açabilirim. Yani hani <laughs> Dilek'i takip edenler beni takip edebilir. Dilek'i takipten <laughs> çıkarıp mesela.
250 bine yakın takipçiniz var. On binlerce beğeni alan, yüzlerce yorum alan paylaşımlarınız var. Pek çok çocuğun gelişimine katkınız oluyor bu sayede. Bu nasıl bir duygu? Bunu anlatmak ister misiniz? Ve genel itibariyle aldığınız tepkiler ne yönde?
Şimdi biz materyallerimizi genellikle yaparken evde kullanılabileceği artık materyallerden veya da ucuz maliyetli alabilecekleri artık materyallerden yapmaya çalışıyoruz. Hani çok fazla cebimizden para çıkmadan, çok lükse kaçmadan. Bu zaten insanları bir daha çok çekiyor olaya. Yani basit bir materyal var ortada ve eğlence dolu. Bu çok güzel bir şey olmuş oluyor. Bununla birlikte çeşitli kavramları öğretmeye çalışıyoruz. İşte mesela geçen gün zıplamalı bir oyun oynadık. Zıpladık zıpladık ve bir kodlama çalışması hazırladık. Bunun için işte çok lüks kitaplara, çok lüks oyuncaklara gerek yok. Bir renkli top, bir karton bardak işimizi gördü. Bir kağıt, bir kalem işimizi gördü. Bu yüzden aileler çok mutlu. Ama bu süreçte özellikle asıl anlatmak istediğimiz yetişkinlerin de oyun oynamak istemesi ve bir sürü mesaj geldi. Artık biz de eşimizle oyun oynuyoruz. İşte abimle oyun oynamaya başladık. Biz de bugün sandalye kapmaca oynadık ailecek. Biz hedefimize ulaştık. Yani aslında sadece çocukların değil, yetişkinlerin de Oyun oynayabileceğini anlatabildik sonunda. Ve çok güzel dönüşler aldık. Bunlar tabii çok güzel, böyle hani arttıkça, mesajlar geldikçe sizin sayenizde oyun oynadık, sizin sayenizde çok eğlendik. İşte ne bileyim iletişimimiz çocuğumuzla daha iyi oldu dendikçe biz mutlu oluyoruz. Bize getirisi bu işin bu.
Sizinle yeni tanışacak izleyenlerimiz için o zaman herkesin evde kolaylıkla oynayabileceği eğlenceli bir oyun oynayalım mı, öğretelim mi?
Tabii. Oyun oynayalım tabii.
Peki.
Oynayalım.
Yapalım.
<laughs> Bu küçük balon küçük.
Al az yalanmış ikinci. <laughs> Ya tamam, şişince büyüyecek o balon.
Başka balon yok. Bak boyutları farklı.
Aynı. Ya aynı paketten çıktı.
Nasıl aynı? <laughs> Ya aynı olabilir.
İşte böyle <laughs> böyle böyle.
Neyse.
Nedir oyunumuz, anlatalım.
Şimdi balonumuz bir nefes egzersizi aslında, işin şey tarafı, öz tarafı bu. Biz müzik çalışmalarından önce, müzik etkinliği çalışmalarından önce çocuklarla nefes egzersizi, ciğerlerin açılması için nefes egzersizi yaparız. Bu bir dinlendirici nefes egzersizi. Önce balonu üfleyerek ciğerini açmaları lazım. Ama çok küçük yaş gruplarıyla oynanabilecek bir oyun değil maalesef. Çünkü balonun içindeki havanın geriye tepmesi ya da bir parçanın <laughs> kopması sonucu sıkıntılar çıkabiliyor. Daha büyük yaş gruplarıyla, böyle 6-7 yaş grubuyla oynarsak çok daha güzel olur. Şimdi <laughs> daha garanti.
30 yaşında oynarsanız daha güzel oluyor. Net yani. Üfleyebiliyor. Başlayalım mı?
Başlayalım hadi.
Bu arada bu oyunda daha önce ben kazandım. Yani kazanıyorum yani. <laughs> Defaatle.
Ben oyunu anlatmak istiyorum. Balonu şişirerek bu bardağın içine diğer bardakları toplamaya çalışacağız. Bardağa elle temas yok. Sadece balonu şişireceğiz. Balona da dokunmak yok.
O zaman ben 3'ten geriye sayayım.
Tamam, başlıyoruz. <laughs>
Başlayalım.
3, 2, 1, başla.
Ah. <laughs>
Bu balon da olmuyor. <laughs> Hakikaten.
Diyorum ben sana çok ağır balon
Öbür balonları getir.
İşte gerçek yüzleri.
küçük. İşte yani her zaman olmuyor. Hayır. Burada sakalımız da var, dinlenmiyor ama yani.
Ay resmen rezil oldum.
<laughs> Balon küçük.
<laughs> Şuradaki balonları getir. Öbür balonu getir öbür. Hayır bir dakika.
Yaptım işte.
Benimki çıkıyor, kaçıyor. Kıpkırmızı oldum şişirirken.
Tamam. <laughs>
Tamam başlıyor tamam.
3, 2, 1, başla.
Evet, sana.
Başa baş bir mücadele.
Kazandım.
Evet.
Resmen kazandım.
Nasıl kazandın ya? Hile var. <laughs> Ben
Bak bu kadar insanın içinde bak şahitlerimiz var. Kazandım yani.
tekrarlanmasını istiyorum.
İşte böyle böyle kazanıyor.
Neyse.
Böyle böyle oldu yani.
Neyse hadi bu seferlik böyle olsun. Tebrik ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Centilmence bir oyundu.
Çok güzel oyundu gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Ah biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ne demek?
Görüşmek üzere.